Terör ve güvenlik uzmanı emekli istihbarat albay Coşkun Başbuğ e, konuğumuz şu anda. Hoş geldiniz Coşkun Bey.
Hoş bulduk Ece Hanım. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar. Çok teşekkürler. Şimdi P K K'ya eş zamanlı e, uyuyan hücre operasyonu gerçekleştirildi. on sekiz ilde doksan gözaltı ve e, bu sabah saatleri devamı da var. P K K, Y P G'nin Türkiye'deki hücre istihbarat yapılanmasına yönelik hem MİT hem Emniyet ve Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasyonunda çok büyük bir e, eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. E, ve dediğimiz gibi P K K'nın doksana yakın uyuyan hücresi gözaltına alındı. Şimdi e, herhalde P K K ile mücadelede en geniş kapsamlı operasyon veya en kritik safa diye, diyebilir miyiz buna?
Bravo Ece Hanım. Yani ben de aynı tanım yapacaktım. Çünkü meslek yaşantımın neredeyse tamamına yakınını işte P K K, FETÖ gibi ve terör örgütlerine yönelik bir mücadeleyle yürüttük. Bugüne kadar benim gördüğüm en kapsamlı operasyonlardan biri gerçekleşiyor. Özellikle de P K K olduğu için. Çünkü FETÖ'ye malumunuz evvelki dönemlerde eş zamanlı böyle birçok ilde operasyon yürütüldüğünü gördük. Daha çok hücre yapılanması orada vardı. Fakat P K K'da genelde kırsal mücadeleyi biz hep konuştuk, adlandırdık, onun üzerine yorumlar yaptık. Kentselde de lokal böyle e, belli düzeyde operasyonlarla karşılaştık. Ama böyle on sekiz il ve doksandan fazla noktanın eş zamanlı operasyona tabi tutulduğu bir operasyonu ben ilk defa e, tanıklık ediyorum. Ha, bu neyi gösteriyor? E, bu gerçekten terörle mücadele gelinen süreci gösteriyor. Çünkü tam şah damarına dokundunuz şu an e, örgütün. E, çünkü küresel e, yapının, küresel aklın e, terörle e, iltisak ettiği yapılar, özellikle de hedef ülkelerde e, A B C gibi birçok alternatif plan olur. Yani siz sadece kırsaldaki yürüttüğünüz mücadeleyle e, örgütü sonlandırmanız e, zor. Yani bu mümkün değil. E, hani böyle tümden gelim tüme varım diye terörde bir tabir vardır. Örgütü kurarken tümden gelerek kurarsınız ama bir üzüm salkım gibi aşağı doğru saçaklanır. Fakat mücadele yürütürken de tüme varımla gelirsiniz. Yani alttaki piyon takımıyla başlayan temizlik artık merkeze, yani o sözde lider dediğimiz kadrolara yönelik olur. E şimdi biz uzunca süredir hep böyle renkli kodlarla anılan e, örgüt e, sözde liderlerinin etkisiz hale getirildiği operasyonlara tanıklık ediyoruz. Aslında örgütün geldiği noktayı da gösteren bir çok net bir delil.
O zaman şunu sorayım. Şimdi burada çok önemli bir yere geldik. Yani bir kere saldırı aslında çok geniş kapsamlı olması planlanan bir saldırı ama girişim olarak kaldı. Başarısız oldu. Ee, Pazar günü e, saldırı girişimi.
Kesinlikle.
E bir de hemen ardından bu doksan ayrı noktada operasyon artı sizin söylediğiniz, yani artık lider kadronun direkt hedef alınması ve mağaradan bile çıkamayacak hale getirilmiş olması. Yani çözülme ve dağılma artık çok yakın diyebilir miyiz mesela?
Kesinlikle zaten e, panik o. Yani e, şimdi bu tür süreçlerde sizin için bana göre en tehlikeli dönemdir o. Terörle mücadele eden için. Çünkü ta, bitti dediğiniz an en kritik andır. Burada o çözülme, o dağılma diye bahsettiğiniz dönemde örgütün ve ona destek verenlerin acilen planladığı şey bir eylemdir. Çünkü bir can suyudur bu örgüte. E, dağılan bir şey yok, çözülen bir şey yok. E, bunlar propaganda. Biz hala güçlüyüz, hala diriyiz ve başkentte hem de en kritik günde, meclisin açıldığı günde hem de yanı başlarında eylem yapacak imkan ve kabiliyetteyiz. O nedenle sıkı durun mesajını vermek adına bu operasyon, bu saldırı girişimi planlandı. Ve e, hani bizim ilk programa başladığımız Kahramanlar Operasyonu'yla bu Ankara bağlantı, e, Ankara saldırı girişiminin bir bağlantısı var mı diye soracak olursanız, hani ben doğrudan Ankara'daki bu saldırı girişiminin e, üzerine bu operasyon gerçekleşti dersem e, biraz o mücadele verenlere haksızlık etmiş olurum. Çünkü evet tetikleyicisi olabilir, süreci hızlandırır ama on ay önce başlayan bir e, operasyon serisini, e, bir istihbarat, e, istihbarat faaliyetini konuşuyoruz. E, dolayısıyla burada hani yürütülen mücadelede e, bana göre bu operasyon çok büyük önem kazanmış durumda. Çünkü e, artık örgütün e, uyuyan hücrelerden başka eylem yapacak güç ve kudret kabiliyeti kalmadı. Ancak bu tür yapıları aktive ederek e, tekrar o kaos ve işte kan gözyaşı dolu günleri geri getirmek arzusundalar. Ancak bunun üzerinden e, böyle bir e, eylemi planlayabilirler. Ama Allah aşkına bu operasyonda o imkan, kabiliyet de ellerinden gitti. E, şimdi uyuyan hücre e, dinleyenler tarafından e, pek e, net olarak algılanamayabilir izleyenler tarafından. Ben ona şöyle kısaca bir örnek vereyim e, canım. Hatırlarsınız e, Esenler'de otogarda bir terörist saldırı e, eylem hazırlığı içinde yakalandı. E, Esenler'i kana bulacaktı. Birkaç, e, birkaç yerde sigorta dediğimiz yöntem kullanılacaktı. Patlamaların e, birkaç yerde eş zamanlı gerçekleşmesi planlanıyordu. Ama hepsi e, o dönemde de e, hevesleri kursaklarında kaldı. Olmadı, başaramadılar. Niye? Çünkü gene e, hani güvenlik güçlerimizin, istihbarat teşkilatımızın dikkati sayesinde operasyon deşifre oldu ve fail hemen yakalandı. O fail yakalandığında biz şunu gördük. E, bir uyuyan hücreydi o. E, bir tekstil fabrikasında İstanbul'da yıllardır çalıştığını ve terör örgütüyle ilgili de hiçbir bağlantısının olmadığını gördük. Hatırlarsınız siz o e, saldırı girişimini.
Hı hı.
İşte o da bir uyuyan hücreydi ve e, bu uyuyan hücre de e, o dönemde kendisini destekleyen akıl tarafından e, sahaya sürülmüştü. Yani Amerika ve emperyal yapılar, diğer devletler tarafından. E şimdi bugünkü operasyonda aynı kapsamda olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, kritik bir operasyon. E, bu benzer saldırı girişimlerinin engellendiği bir operasyon olarak algılanmalı. Yani o nedenle ben kutlamak isterim e, katılan e, güvenlik güçlerimizi, istihbarat teşkilatımızı gerçekten büyük iş başarıyorlar.
Peki şunu da sormak isterim. Bugün iki tane önemli, siz de takip etmişsinizdir. Bir sabahtan Halit Turan'ın ulaştığı istihbarat kaynakları, yani onun ulaştığı bilgiler, görüntülerle birlikte. Zaten sabahta o yayınlanınca işte Kayseri'de cinayet işleyip otomobil gasp edip plaka tanıma sistemine takılmalarına rağmen Ankara'ya ulaşmış olmaları ve o görüntülerle, sabahta yayınlanan o görüntülerle sorun, soruşturma derinleştirildi. Bugün Sayın Devlet Bahçeli de e, buna değindi. Yani e, nasıl üç yüz yirmi kilometrelik yolu geldiler. Bu onlara yardım ve yataklık edenleri de ortaya çıkarmada bu sorunun cevabı önemli bir e, yol haritası bize verecek. Siz ne dersiniz? Buna dair e, elinizde bilgiler var mı? Sizin de e, kaynaklarınızdan edindiğiniz.
E şöyle e, Cem, dediğiniz gibi yani Kayseri'den e, Ankara'ya kadar rahatlıkla gelebilmeleri bir handikap. Onu söyleyeyim. Yani onu biz de eleştirdik. Hatta neden olduğu konusunda da hala araştırma ve e, soruşturmamız var. E, şimdi burada teknolojiyi çok iyi kullanan bir emniyet teşkilatı, bir istihbarat teşkilatı var. Artık günümüzde teknoloji inanılmaz boyutlara geldi. Yani yüz tanıma sisteminden tutun, plaka e, okumadan, hatta hani herhangi bir plakanın e, gün boyu takipte olmasa bile nerelerden geçtiği, nasıl bir istikamette ilerlediği çok net e, e, araştırılabiliyor. E şimdi benim de gene hem e, mahallinden hem de e, açık kaynaktan edindiğim bilgi şu. E, katledilen o gencecik e, Fidan'ın e, ölümünden hemen sonra olay zaten ortaya çıkıyor. E şimdi orada bir kayıp araç var, orada bir e, faili meçhul cinayet var. Bunu hemen ilgili birimlere aktararak e, hani terör maksatlı kullanabileceği dikkati de göz önünde bulundurularak bana göre soruşturma biraz genişletilebilirdi. E, neden yapılmadı? İhmal mi var? Kasıt mı var? Bunlar elbette soruşturmayla ortaya çıkacak. Hani terörle mücadelede e, yurt dışında çok büyük işler yapıyoruz. Yurt içinde de bitti dediğimiz noktalardayız. Onun getirmiş olduğu bir rehavet mi? Bunlar hep tartışma konusu veya tartışılması gereken başlıklar. Ancak ben burada hani ihmali olan ya da olmayan veya işte bu olayın nasıl geliştiği yönünde biraz daha resmi açıklamanın beklenmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü e, ben şunu çok iyi biliyorum. İlgili devlet birimleri de şu an derinlemesine geriye dönük inanılmaz bir e, araştırma ve soruşturma içerisinde. E, bir kere şunu belirtmekte fayda var. Eğer ihmal varsa, yani şu anki siyasi iktidarın benim en çok takdir ettiğim huyu o. İhmal olduğu takdirde bunu saklamıyorlar. Yani şu şu ihmallerden dolayı şunlar hakkında e, soruşturma veya gözaltı veya işte açığa alma, görevden uzaklaştırma gibi işlemler uygulanmıştır deniyor.
O nedenle ben hani böyle yorumdan daha çok biraz daha resmi açıklamanın beklenmesi gerektiği kanaatindeyim. Evet, cevaplanması gereken çok soru var. Bu patlayıcılar, e, bu silahlar nereden nasıl intikal ettirildi? E, FETÖ döneminde yurt dışına malum inanılmaz derecede sınırlardan e, birçok patlayıcı maddeden tutun e, bu tür silahların ülkeye e, rahatlıkla e, sokulduğunu biliyoruz. Acaba o dönemden kalma uyuyan hücre dediğimiz mantıkla e, bu kişiler ve o tesis, e, silah tesisat ve o mühimmatlar aktive mi edildi? E, bu şekilde mi kullanıldı? Yoksa sınırdan bir e, işte paramotor vesaire birçok iddia var ortada dolanan. E, böyle bir yöntemle mi bu silah ve tesisat ülkeye getirildi? Bunların e, net olarak cevaplanması lazım. Ha, bizler olayın hemen sonrasında yorumlar yaptık. Yani olsa şöyle olabilir, olsa böyle olabilir diye, ama benim şahsi olarak üzerinde en çok durduğum ihtimal e, bu kişilerin uyuyan hücre olduğu, silah tesisat ve mühimmatın da FETÖ döneminden ülkeye getirilen ve bugünlerde kullanmak üzere de bir kenarda tutulan, saklanan e, patlayıcılar, silah tesisat, e, mühimmat olduğunu yönelik, e, yönelik bir e, beyanım vardı. Ben hala arkasındayım. Yani ben sınırdan e, öyle paramotorla veya bir başka yöntemle ülkeye getirildiği kanaatinde değilim. Çünkü e, bu e, tarz olaylarda İstiklal Caddesi'nde yaşadığımız dahil. Dikkat ederseniz e, hani örgüt istihbarat ağı iş, e, öyle bir çalıştı ki o saldırı girişimi dahil e, bir kişi getiriyor, diğerine devrediyor, diğeri o getireni bilmiyor, o alıyor bir üçüncü kişiye devrediyor. Böyle bir ağ işlemişti. E şimdi bu ağın e, kaynağına indiğinizde evvel dönemde ülkeye getirilen mühimmat ve patlayıcıların kullanıldığını gördük. Şimdi aynı ağ burada işlemese de e, yöntem benzer mi? Ben o ihtimali çok kuvvetli görüyorum. Ha, neden işlemedi? Yani bir başka kişi veya aracılar var mı yok mu bilinmiyor. Ee, hani burada e, doğrudan iki kişinin Kayseri'ye gelip e, bir vatandaşımızı katlettiği, oradan sonra da Ankara'da gelip bu eylemi gerçekleştirdiği yönünde bütün bilgi bu. Ama ben arada başka bağlantı ve zincirler olabileceği ihtimalini düşünüyorum hep. E, bunlar elbette araştırmanın sonucunda ortaya çıkacaktır. İstihbarat Teşkilatı özellikle MİT bu konunun üzerinde çok hassasiyetle duruyor.
Evet. Evet.
Bana göre biraz daha resmi açıklamayı bekleyip üzerine konuşmakta fayda var Ece Hanım.
Sayın Coşkun Başbuğ, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.